Kimse Yok Mu Derneği ve 11 modacı az gelişmiş 11 ülkedeki yetimler yararına özel kıyafetler tasarladı. Karınca Yuvası projesi kapsamında modacıların en güzel tasarımları yetim çocuklar yararına açık arttırmaya sunuldu. 11 modacı az gelişmiş 11 ülkedeki yetimler yararına özel kıyafetler tasarladı. 11 az gelişmiş ülkenin yetimleri adına bir araya geldiler. Ee, çok hoş tasarımlar yaptılar. O ülkeleri de biraz temsil eden. Kimse yok mu derneği ve 11 gönüllü modacı'nın işbirliğiyle karınca yuvası projesi kapsamında hazırlanan tasarımlar İstanbul'da görücüye çıktı. Projenin koordinatörlüğünü yapımcı ve oyuncu Taylan Güner, moda koordinatörlüğünü ise Esra seziş yaptı. Modacı arkadaşlarım olsun dernekle beraber çok güzel hedefler belirledik ve bu hale getirdik. İnşallah bundan sonra da devamı gelecek. Yani yetim çocuklarımıza umut ışığı olmak istiyoruz. Hı hı. Ee, o yüzden umudu renkleri yaptım, renk renk tasarımlarım oldu. İnşallah yetimlerimizin yüzlerini güldüreceğiz. <laughs> Organizasyonda tekstil sektöründeki markalarda standaştı. Birçok ünlü ismin katıldığı gecede tasarımlar açık artırmaya sunuldu. Bizim Türk toplum olarak fedakar olmamız lazım. Karşılıksız yardım etmemiz lazım. Oralar yıllardır Avrupalılar, Amerikalılar sömürdüler ama bizler oraya karşılıksız yardım yapacağız. Bu bizim genlerimizde var, atalarımızdan gelen bir özellik. O yediğimiz ekmeği paylaşırsak daha mutlu ve huzurlu olacağız diye düşünüyorum. Organizasyondan elde edilen gelirle 11 farklı ülkedeki yetimlerin ihtiyaçlarının karşılanması ve Bangladeş'e bir yetimhane yaptırılması amaçlanıyor. Şu ve hangi cümlelerle...